Hocam tekrardan. Bu sefer oldu. <laughs>
Oldu, bu sefer başardık. Nasılsınız hocam?
Evet. İyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk diyelim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Aynı şekilde sizi gördüm, ben de daha iyi oldum. Enerjiniz çok iyi.
Çok sağ olun.
Her zaman olduğu gibi Zeynep Hocam.
Ay yok, estağfurullah hocam. Sizlerle oluyor enerji. O enerji karşılıklı yansımayla oluyor aslında.
Çok sağ olun.
Ee, hocam isterseniz ufaktan yayınımıza başlayalım.
Evet, zaten küçük bir aksaklık yaşadığımız için biraz geç.
Evet, evet, maalesef.
Için de kusura bakmasın izleyen arkadaşlarımız ve yeni adaylarımız ve hoca arkadaşlarımız. Onlar da bu, onlara da buradan selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Beni desteklemek için gelmişler, görüyorum, sağ olsunlar. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz hocam. Bizler çok sağ olun. Ee, burada e, davetimizi kabul ettiniz, bizi kırmadınız, yayına katıldığınız için. Ee, şimdi e, isterseniz ufaktan girizgahımızı yapalım.
Lütfen.
Ee, değerli katılımcılarımız merhabalar. Ee, kıymetli hocam tekrardan merhabalar. Ee, İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu Tercih ve Tanıtım Günleri kapsamında e, gerçekleştirmekte olduğumuz Instagram canlı yayınlarında bugün e, Dış Ticaret Bölümü ve Programı Başkanı olan öğretim görevlisi Burcu Demir hocamızı ağırlıyoruz. E, Burcu Demir hocamız bize bugün Dış Ticaret Programı hakkında merak edilenleri e, yanıtlamış olacak. Dış Ticaret Programı'na dair detayları bizlere aktarmış olacak. E, hocam, e, programımızın, Dış Ticaret Programımızın amacı ve hedefi nedir? İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu'nda Dış Ticaret Programı'nı üniversite adayı gençlerimiz neden tercih etmeliler? E, bu soruyla isterseniz başlayabiliriz.
Öncelikle hocam bildiğiniz üzere dünyada bir e, tedarik zinciri yönetimi üzerine kurulu aslında her şey. Bir üretim ve tüketim döngüsü üzerine kurulu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu süreci yönetmek için teknik e, donanımla yetiştirilmiş aslında insan gücüne çok ciddi oranda ihtiyaç var.
Hı hı.
Bu hem üretim alanında hem de üretimin dağıtım alanında e, çok sayıda insana ihtiyaç olduğu aşikar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu süreçleri yönetebilecek insanların e, asgari düzeyde bir gümrük bilgisine hakim olması gerekiyor ve özellikle bizim alanımızdan yetişmiş insanların bu alanlarda istihdam sağlayabilmeleri günümüz koşullarına nispeten eskiye göre daha aslında hızlı ve e, çabuk olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bildiğiniz üzere son dönemlerde e-ticaret hacmi pandeminin de etkisiyle gittikçe arttı ve e, başlangıçta da söylediğim gibi bu üretim ve tüketim döngüsünü yönetecek olan bir ticaret sistemi var ve bunu da e, hem bizim mezun öğrencilerimiz hem de fakülteden mezun ettiğimiz öğrencilerimiz aracılığıyla karşılamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Aslında tabii ki bu işin sadece mesleki boyutu. E, bizim program olarak hedefimiz her zaman e, topluma yararlı bireyler yetiştirmek.
Hı
Sadece hani teorik bilgilerle donatılmış bir e, bireyi buradan mezun etmek istemiyoruz. Aynı zamanda sosyal olaylara karşı duyarlı ve kendini topluma karşı sorumlu hisseden bireyler yetiştirmek hedefindeyiz program olarak ve okulumuz olarak.
hı. Hı hı.
E, bu yüzden ilerleyen dakikalarda bahsedeceğimiz çeşitli sosyal sorumluluk projeleri çalışmalarımız da oluyor. Yani dediğim gibi sadece teorik bilgiyle öğrenci donatmak yerine Aynı zamanda bu tip yetkinlikleri de öğrencilerimize kazandırmaya çalışıyoruz diye.
Süper hocam, harika hocam. Peki dış ticaret programımızın kariyer olanakları nelerdir? Mezun olan öğrencilerimiz, bu programı seçip mezun olan öğrencilerimiz nerelerde, hangi departmanlarda çalışabilmekteler? Ee, bu konuda da bize aktarımlarda bulunabilir misiniz?
Tabii ki Zeynep Hocam. Şimdi e, bizim öğrencilerimiz hem e, bankaların kambiyo bölümlerinde çalışabildikleri gibi e, dış ticaret müsteşarlıklarında, kamu kadrolarında da istihdam edilebilirler. Aslında Ticaret Bakanlığı'nın bilimum birçok kadrosunda öğrencilerimizi istihdam edebiliyoruz. Bunun dışında serbest bölgeler var.
Hı hı.
Çalışma imkanının günümüz asgari çalışma koşullarından çok daha iyi olduğu noktalar bunlar.
Hı hı.
E, küresel bir çalışma ortamı yakaladığımız ve birçok milletten insanla aynı iş ortamını paylaştığımız yerler. Buralarda da çalışabiliyor öğrencilerimiz.
Hı hı.
Yine aynı şekilde tabii ki bölümün isminden e, hareketle ticaretle iştigal eden tüm firmalarda çalışabilirler.
Hı hı.
Bunun dışında gümrük müşavirliklerinde gümrük müşavir yardımcısı olarak çalışmaya başlayabilirler. Ardından da lisans eğitimini tamamlayıp gümrük müşavirliği sınavını verdikten sonra da gümrük müşaviri olarak bir kariyer kendilerine inşa edebilirler. Aslında her programda olduğu gibi kişinin kendini geliştirme e, potansiyeliyle alakalı bir durum diyelim.
Doğru hocam. Ee, peki dış ticaret programımız kapsamında e, ne tür dersler veriyoruz? Bu derslerin içeriklerinde örneğin neler oluyor? Bu konu hakkında da naçizane bizi bilgilendirebilirsiniz. Biz ayrıca çok seviniriz hocam.
Tabii ki. E, biz iktisadi idari bilimler temelli bir bölümümüz aslında. E, bundan hareketle genel işletme, genel ekonomi gibi derslerimiz var. Aynı zamanda herkesin bilgi sahibi olması gerektiğine inandığım genel hukuk gibi temel hak ve hürriyetlerimiz hakkında bilgi sahibi olabilmemiz için gereken e, dersleri de öğrencilerimize vermeye çalışıyoruz. Bunun yanında ticaret hukuku dersimiz var. Yine ticaretle ilgili hukuksal anlamda bilgilenmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda yine gümrük yazılımı olarak kullan, kullanılan Evrim ve Netkoza programlarını öğrencilerimize öğretmeye çalışıyoruz. Bunlar sektörde özellikle ihtiyaç. E, pandemi sürecinde çok verimli olamadı tabii, uzaktan eğitim bildiğiniz üzere bu tip yazılımları çalıştırmakta zorlandığımız bir dönem oldu. Ama yüz yüze eğitimde bunlarda çok daha verim aldığımız bir süreci yaşadık ve mezunlarımızın geri dönüşleri hep bu programları bildiklerinde iş hayatında kendilerine bir artı değer sağladığı yönünde.
Doğru.
Zaten bildiğiniz üzere üniversitemiz dış paydaşlarla bu süreçleri götürmeye ve yürütmeye çalışıyor. Mümkün olduğu kadar sektörün deneyimlerinden, tecrübelerinden ve tavsiyelerinden faydalanarak her dönem derslerimizde içeriklerinde en azından güncelleştirmeler yapabiliyoruz. Ama genel çerçeve itibariyle böyle diyelim.
Hocam benim anladığım kadarıyla derslerimizde hem teorik hem de e, aslında pratiksel anlamda içerikler mevcut. Teknik olarak da siz e, örneğin biraz önce de değindiğiniz üzere programları bir yandan kullanmayı öğretirken öte yandan da bu işin daha prosedürsel boyutu, daha teorik boyutu, hukuki boyutu ki ticaret kısmında en önemli olan hususlardan birisi zaten. E, işin nasıl yapılması gerektiği noktasında. E, bu tarzdaki hususları da öğrencilerimize e, aktarıyorsunuz. E, ben doğru anladım sanırım, değil mi hocam?
Evet hocam, aynı dediğiniz gibi e, bildiğiniz üzere üniversite e, öğrencilere daha çok aslında teorik bilgilerin aktarıldığı bir yer olarak biliniyor.
Hı hı. Evet.
Bu hani toplumda genel bir kanı ama aslında burada üniversitenin temel amacı öğrenciye bir perspektif kazandırmaktır. Bir e, dünya görüşü, bir hayat görüşü kazandırmaktır.
Hı hı.
Ve aynı zamanda da tabii sektörle ilişkileri ne kadar iyi tutabilirseniz başarılı bir mezun verebilirsiniz. Sadece salt teorik derslerden ibaret bir şey günümüz koşullarında bildiğimiz üzere e, insana çok da fazla bir şey katmıyor.
Hı hı. Evet.
Zaten biz tercih tanıtım günlerinde de bunu çok vurguluyoruz.
Doğru.
Günümüzde başarılı insan profili e, multidisipliner insan profili olarak tanımlanıyor. Yani farklı bilim dallarından da asgari düzeyde bilgi sahibi olması gerekiyor. O yüzden de az sonra yine değiniriz. Öğrencilerimiz mümkün olduğu kadar çift bölüm okumaya, kendilerini geliştirmeye yönelik motive etmeye çalışıyoruz diye.
E, hocam e, hazır bu programlardan da kez, daha doğrusu e, kullanılan teknik anlamdaki programlardan bahsederken e, yeri gelmişken onu da soralım. E, derslerimizdeki fiziki olanaklar nelerdir? Hani laboratuvarlar örneğin. E, bunlara da değinebilir misiniz acaba?
Tabii ki hocam. Bizim e, teorik içerikli derslerimiz tabii ki sınıf ortamında işlediğimiz derslerimiz oluyor.
Hı hı.
Bunun dışında da e, günlükte kullanılan bu bahsetmiş olduğum yazılımlarda biz bilgisayar laboratuvarlarında veriyoruz. E, mümkün olduğu kadar birinci öğretimlerimizde bir öğrenci yoğunluğu oluyor. Sınıfları bölüyoruz. Ve bu şekilde gruplandırarak öğrencilerimize her iki yazılımda mümkün olduğu kadar öğretmeye çalışıyoruz. Bizim yazılım tarafımız bu. Ama tabii öğrenci kendini geliştirip kendisi de bu yazılımlara ek çalışmalar yapabilir. Her zaman bu konuda öğrencilerimizi desteklemeye çalışıyoruz. Dediğim gibi öğrencinin kendisini ne kadar geliştirmek istediğiyle alakalı bir durum.
Doğru hocam. Sizler de nihai olarak yol gösteriyorsunuz ve onlara aslında destek oluyorsunuz bu süreçte.
Biz onları çalışıyoruz.
Evet. Ee, peki hocam programımızın, dış ticaret programımızın sosyal olanakları, sosyal aktiviteleri daha doğrusu var mıdır? Etkinlikler yapıyor musunuz? Ee, bu hususta da e, aktarımlarda bulunabilir misiniz acaba?
Tabii ki etkinliklerimizi hem e, okulumuzun e, kariyer merkezi bünyesinde yürütmüş olduğu etkinliklerle ortaklaşa olarak gerçekleştiriyoruz. Hem de e, program olarak ayrı etkinliklerimiz var. E, serbest bölge liman ziyaretleri gibi e, ya da biz burada Ambarlı Limanı'na çok yakınız. Buradaki sektör temsilcisini okulumuza davet ediyoruz ve işte bu paydaş günleri, sektör katılımcıları günleri gibi etkinlikler düzenliyoruz.
Evet.
E, sektör paydaşlarıyla sürekli iletişim halindeyiz ve mümkün olduğu kadar öğrencilerimizi bir araya e, getirmeye çalışıyoruz bu gibi, bu gibi günlerde.
Bir de dediğim gibi biz, e, bizim bir sosyal sorumluluk projemiz var. üç yıldır yürüttüğümüz. Müsaade ederseniz kısaca ondan da bahsetmek istiyorum varsa.
Tabii tabii lütfen hocam.
E, şimdi biz üç yıldır öğrencilerimle birlikte, tabii ki onlar olmadan asla başaramayacağımız bir süreç bu. E, köy okullarındaki kardeşlerimize destek olmaya çalışıyoruz. Temel kırtasiye malzemeleri boyutunda bunu yapıyoruz. E, öğrencilere bunu yaparken aslında hedeflediğimiz şey hem e, okul olarak hem program olarak onlara hani başka hayatlarının olduğu bilincinde aşılamak, öğretmek. Çünkü biz büyük şehirlerin içerisinde çok kendi etrafımızda çerçevelenmiş durumdayız ve bilmiyoruz diğer yerlerde neler yaşanıyor, neler oluyor. O yüzden öğrencilerin bu anlamda bu projeden sonraki dönüşleri çok olumlu oluyor. Kendilerine çok fazla şey kattığını, en azından bir projeyi yönetmeyi, e, başlı başına bu da büyük bir iş hocam. Yaklaşık bir bin öğrenciye yakın malzeme topladığımız dönemler oldu.
Doğru.
Yani onun tedariki, paketlenmesi ve biz her bir öğrenciye tek tek paketliyoruz. Onu bir hediye paketi gibi. Hani kendini özel hissetsin, bunu bir yardım, e, muhtaçlık durumu olarak görmesin, bir hediye olarak görsün diye. Tek tek ilgileniyoruz. Dolayısıyla bu süreçte de onlara az önce bahsettiğim ders dışı kazandırabileceğimiz ne varsa e, topluma karşı duyarlılık anlamında bunu yapmaya çalışıyoruz. İki sene önce de yine okulumuzun etrafındaki sokak hayvanlarına bir yem desteğinde bulunmuştuk. Bildiğiniz üzere bizim etrafımızda çok fazla e, sokakta yaşayan canlı var. Onlara da mümkün olduğu kadar destek olmaya çalıştık. Bizim e, şu an için yapabildiklerimiz bunlar. İnşallah öne ilerleyen dönemlerde daha iyi, daha güzel projelerle e, yapmaya çalışacağız diyelim.
Hocam bomba gibisiniz maşallah. E, program olarak e, gerçekten de e, bu hususta ayrıca özen gösteriyor, itina gösteriyor olmanız çok takdire şayan.
Sağ olun.
E, ben kendi adıma bir hani e, birey olarak, bir vatandaş olarak sizlere teşekkür ediyorum bu noktada.
Çok sağ olun.
E, hocam, e, peki e, dış ticaret programımızı tercih etmeyi düşünen ya da tercih edecek olan adaylarımızda e, olması gereken kişisel özellikler nelerdir? Nasıl bireyler e, dış ticaret programını seçmeliler?
Bize gelecek öğrencilerimizin özellikle kendilerine e, yeni dünyayla e, barışık hisseden ve gelişmelere açık olacak bir bireyler olarak aslında biz tanımlıyoruz.
Hı
Çünkü bildiğiniz üzere her alanda olduğu gibi, her bilim dalında olduğu gibi bizde de çok fazla değişken mümkün e, ve dolayısıyla bu değişkenleri öğrencilerin ayak uydurabilme hızı, mümkün olduğu kadar bilimsel çalışmaya yatkınlığı ve tabii ki günümüzdeki e, küresel ticari sisteme olan ilgisi, e-ticarette bireysel olarak mesela bunu takip edip etmemesi.
hı. Hı hı.
Özellikle tercih ve tanıtım günlerinde ben hani öğrenciye hep şunu soruyorum. Sen gerçekten isteyerek mi bu programı yazıyorsun? Yoksa e, klasik karşılaştığımız puanım neye yetiyorsa ben e, onu tercih ediyorum e, kafasında mısın diyoruz onların tabiriyle.
Doğru.
Aslında hani e, öğrencinin gerçekten ilgisi yoksa hangi programı seçerse seçsin mutsuz oluyor.
E, burada e, öğrencilerimizle geliştirdiğimiz ilişkiler kapsamında hani mutsuz bir öğrenci görmek bizi o süreçte de gerçekten yıpratıyor. Çünkü öğrenci derste de başarısız oluyor, duygusal anlamda da yıpranıyor. Bu yüzden bunları hem ilk derste hem tercih tanıtım günlerinde mümkün olduğu kadar dile getirmeye çalışıyoruz. Öğrenciler ticari politik gelişmelere mümkün olduğu kadar e, yakın takip etmeli. Çünkü bizim alanımız hocam siyasetten oldukça etkilenen bir alan. İki ülke arasında ciddi bir kriz durumunda bütün ticari akış duruyor. Ürünlere ambargo gelebiliyor. Anlık saatlik kararlar olabiliyor. Şimdi sektörde dolayısıyla işte ben takip etmiyorum, bununla ilgilenmiyorum. E, günümüz gençlerine sıklıkla gördüğümüz bir şey bu. E, ama mutlaka bunları okuyup anlık bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Aynı zamanda yine küresel piyasalara hakim olması gerekiyor. Öğrencilerimizin e, çeşitli para birimlerinin hangi koşullarda değer kazandığını ya da kaybettiğini e, biraz ilgisi olması gerekiyor ve en nihayetinde olmazsa olmaz asgari matematik bilgisinin olması gerekiyor diyelim. Çünkü finans piyasaları ve hayat matematiksiz e, pek mümkün değil.
Ee, hocam o halde e, bilhassa önemli olan şey birincisi istemek, ilgi duymak. E, ki bu keza çoğu meslek içinde keza sizin de dediğiniz üzere geçerli olan bir şey.
Evet.
E, ve aynı zamanda ekonomik gündemi takip etmek, diplomatik gündemi takip etmek, bunlar da önemli. Malum dış ticaret çünkü. E, peki hocam, e, programımıza dair e, yatay geçiş, dikey geçiş olanakları ya da işte e, çap, yan dal e, imkanları ya da Erasmus imkanları, e, bu tarzdaki hususlardan da bahsedebilir misiniz acaba?
Hocam Erasmus'la ilgili olarak bizim staj imkanımız olabiliyor.
Hı
Erasmus anlaşmamız henüz bir üniversiteyle yok. Bunun için uzun zamandır çalışma sürdürüyoruz ama bildiğiniz üzere eğitim sistemindeki farklılıklar bu konuda önümüzde engel olabiliyor.
hı. Hı hı. Doğru.
Bunun dışında da öğrencilerimiz bizim başarı şartı var. Her yıl belirli bir ortalamanın üzerinde ve ilk yüzdelik yirmi dilime giren öğrencilerimize çap yapma hakkını üniversitemiz ücretsiz olarak zaten tanıyor.
Hı hı.
Biz de öğrencilerimizi şöyle yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Hani isterseniz bu bahsetmiş olduğumuz multidisipliner insan modelini yetiştirmek adına farklı, e, bizimle ilgili olmayan dallarda da yapabilirsiniz. Ama tabii bu biraz farklı derslerini aldıkları için süreci uzatabiliyor. Ya da birbirini besleyen işte lojistik, hava lojistiği gibi.
Hı hı.
Bunlar dış ticaretin bir alt dalı olarak aslında geçer.
Hı hı.
Daha çok taşımacılık olarak biliniyor ama Seren Hocam canlı yayında onu anlatacaktır zaten inceliklerini, farklılıklarını.
Hı hı.
E, bu alanlar birbirini besleyen alanlardır. Dolayısıyla biraz daha teknik bilgiye sahip olabilmek için öğrencilerimizi bu alanda mutlaka yan dal yapmaya, bir e, çap yapmaya aslında yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Bir de D G S ile ilgili sormuştunuz hocam. Bizim e, öğrencilerimiz benzer isimle yine uluslararası ticaret, uluslararası ticaret ve finansman, işin matematiği kısmı az önce
Hı hı.
Evet.
E, Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümlerine, aynı zamanda bankacılık ve kambiyo. E, genelde kambiyo mevzuatı üzerine çalışan her yerde bizim mezunlarımız aslında iş bulabilir. Onu da kısaca çok ufak hemen açıklayıp geçeceğim. E, o da aslında e, Türk lirasının değerini koruma kanunu ile ilgili bir işlem.
Lütfen buyurun.
Yani yine finans piyasalarıyla organik bağ olduğunu söyleyebiliriz bu alanda. Daha çok, daha çok kamu ya da banka istihdamlarında e, denk geliyoruz bu meslek gruplarına. Burada da öğrencilerimiz yine D G S ile geçiş yapabilir ve iktisadi idari bilimlerin yine işletme fakültesi ya da iktisat fakültesindeki birçok bölüme öğrencilerimiz geçiş yapabilirler. Yakın zamanda zaten Ö S Y M'nin iki bin yirmi üç L G S kılavuzu yayınlanacak. Biz de web sitemizdeki bilgilerimizi ona göre değişiklik varsa güncelleyeceğiz.
Ee, peki hocam, e, üniversite adayı gençlerimize e, programımıza dair ya da genel olarak e, aktarmak istediğiniz, e- eklemek istediğiniz herhangi bir husus var mıdır?
Üniversite hayatı bence insan hayatının en keyifli, en eğlenceli dönemi.
Doğru.
E, bu dönemi mümkün olduğu kadar e, sosyalleşerek, e, keyfini çıkarak geçirmelerini ben tavsiye ediyorum. Evet, derslerde başarı bizim asgari olarak beklediğimiz bir şey.
Hı hı.
Ama hayatta başarı sadece derslerle ölçülmüyor. Bireyin ne kadar sosyal olabildiğiyle de alakalı. O yüzden e, üniversitemizin sağladığı imkanlardan faydalanarak mümkün olduğu kadar kendilerini geliştirmelerini diliyorum. Ve umarım hepsi diledikleri mesleklere, diledikleri şartlarda yerleşebilirler ve sağlıklı, mutlu, güzel bir hayat sürebilirler diyorum.
İnşallah hocam. Tüm adaylarımızın her şey gönlüne olur, gönlüne göre olur umarım.
Evet.
Ee, peki hocam, o halde e, dilerseniz canlı yayınımızı burada sonlandıralım. Kıymetli bilgileriniz, kıymetli aktarımlarınız için bizler çok teşekkür ediyoruz.
Tamamdır.
Ayrıca değerli katılımcılarımız da vakitlerini ayırdıkları için burada e, bizlerle birlikte oldukları için onlara da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. E, kendinize iyi bakın hocam. E, çok sağlıklı, çok güzel nice günleriniz olsun. Ee, tekrardan katkılarınız için, e, akıllarda e, kalan soru işaretlerini yanıtladığınız için çok teşekkür ediyoruz. E, yüzünüzün güzelliği, yüzünüzün güneşliği gibi bahtınız da güzel olsun. E, çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Ben de buradan destek olan hocalarıma, Seren hocama çok teşekkür ediyorum katkıları için. E, tercih tanıtım günleriyle de ilgili yine ufak bir hatırlatma yapayım. sekiz Ağustos tarihine kadar buradayız.
Hı hı.
Ben otuz iki numaralı masadayım. Gelen öğrencilerimize doğrudan programımızla ilgili bilgi verebilirim. Tercih tanıtım günlerine öğrencilerimizi ayrıca beklediğimizde buradan iletmiş olayım.
Hı hı. Tamamdır hocam. Çok teşekkürler. Çok sağ olun her şey için.
Teşekkürler.
E, kendinize iyi bakın hocam. Hoşça kalın diliyoruz.
Siz de hoşça kalın.